<laughs> dek dostum. Dek... Mango Ekin'in bugün asla yeni bir meyve suyu yapacağını duydum. Ha? Oh. Ha acaba neyle olacak? Söylentilere göre mangoluymuş. <laughs> mango en sevdiğim değil. Ha? <laughs> ah, mango kesinlikle en sevdiğim. Ciddi misin? Fikrimi çabuk değiştirebilirim. Hadi gelin. İki tatlı mango suyu hemen geliyor. Oh, hemen dediğim elli taneden sonra. Vay! İşlerin çok iyi Piki. Evet. Boğazıma kadar siparişlere baktım. Yardım edebiliriz. Oh, harika. Mutfakta neye yardım edebilirsiniz. Onun kuyruğu bile çalışıyor. <laughs> oh, benim siparişleri almam lazım. Tamam. Hadi gidip iyi bulalım. Vay! burada ne oldu? Mango Çocuklar, daha sonra parti yaparsınız. Siparişlerle şimdiye yardım etmeniz gerekiyor. Bu imkansız. Çok fazla var. İmkansız değil. Biz yardım edebiliriz. Ve gizemler. Şuna bak. yaptım. Ay, bunu da. İçeride çok sıkı çalışıyor olmalılar. Bu siparişler tavana delecek. Dediğim gibi Tavana deldi. Şimdi suyunu sıkmadan önce katacağımız başka malzeme var mı peki? Aa, biraz Aa, buğday çimi. Ona alerjim var. Buğday çimine alerjin mi var? Ha, bunu daha önce hiç söylememiştin. Mevsimsel olmalı. 妈，哦哦哦哦，七、oh, uh oh, uh oh, ha Daha fazlasını kaldırabileceğimizi sanmıyorum. Az önce dört yapraklı bir yonca buldum. Herkese benden bir isim evet. evet. <laughs> Sanırım bunu tatlı geçmediğini söyleyebiliriz. Aa. Evet kötü şakaydı. <laughs> bakalım. Buğday çimi zamanı. Bununla bütün içecekleri hazırlayabiliriz. Boş sonuncusuydu. Başardık. Uyuma geçenizi. Yorgunluktan bayılma izni verilmiştir. <gülüyor> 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 İş başında uyumak mı? bütün siparişleri hazırlamışsınız. Aferin size ekip. <laughs>